Sınandıklarımız dayanamayacağımız noktaya geldiği an, anında sığındıklarımız da değişiyor ister istemez. Her insana muhakkak ki iyi gelen bir şeyler vardır. Kimimiz yanımızdaki insanları, kimimiz yürüdüğümüz yolumuzu, kimimiz de sığındıklarımızı, doğru bildiğimiz yanlışlarımızı değiştiriyoruz. Herkesi ve her şeyi olduğu gibi kabullenip, herkese saygı duyup yolumuzu ve sığındıklarımızı değiştirmekte bize iyi gelenler listesinin en başında her zaman. Değiştikçe gelişmeli, geliştikçe de değişmeli insan. Ben öyle düşünüyorum. Ne kadar katılırsınız bilmiyorum ama değişim insanoğlu için her zaman iyidir.